Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, yani LPS Flowers TV'ye. Merhaba Flower'larım. Bugün ne mi yapacağız? Bugün başka bir şey yapacağız. Bugün ne size yeni bir şey öğreteceğim minişlerle ilgili, ne de bir miniş açacağım, ne de güzel bir miniş videosu çekeceğim. Yani güzel olacak tabii ki de ama bir miniş videosu değil yani. Böyle eğlenceli, maceralı bir şey değil. Eğlenceli olacak ama maceralı bir şey değil. Bugün ne mi yapacağız? Tabii ki de size bazı oyuncaklarımı göstereceğim. Tabii ki de bazı oyuncaklarımı dedim, hepsini göstermeyeceğim. Oyuncaklarımın bazılarına bakacağız arkadaşlar. Ve hepsi birbirinden güzel olacak. Aralarına kendi yaptıklarım bile karışacak. Kendi yaptıklarımı size göstereceğim. Nasıl yaptığımı da anlatacağım ve fikirler vereceğim arkadaşlar. Hatta onları göstermeyeyim. Onları başka bir videomuzda göstereyim size. Bugün daha önemli şeyler var arkadaşlar. Bugün bayağı LPS Flowers'ın ilk eşya tanıtım videosuna bakacağız. Ya burada canım öyle güzel. Ama öyle güzel bir tatlı çekti ki. Ama neyse arkadaşlar. Videodan sonra onu da yeriz. O zaman başlayalım. Zaten şöyle göstereyim size oyuncakları. Bakın bakın, aman neler neler getirdim sizlere yahu. Sizlere neler getirdim yani, ne getirmedim ki size yani, neler neler. Şimdi bunların hepsine bakacağız. Bununla başlamak istiyorum. Tabii ki de bu bir kutu değil arkadaşlar. Yani sadece bir kutu değil, bu bir sınıf. Zaten benim şeyde görmüşsünüzdür. Okul videomda başlık neydi hatırlamıyorum ama okul videomda görmüşsünüz arkadaşlar. Evet, bu bir sınıf ve ben de öğretmendim. Beni hatırladınız o videoda değil mi? Ama o gün ne güzel rol yapmıştım, kızgın öğretmen. Ay. Her neyse, başlayalım o zaman. Burada bazı binlerce eşyalar ve minişler karışık ama biz minişleri göstermeyeceğiz ve arada çıkan bazı minişleri bulacağız. Arkadaşlarım yani, o zaman başlayalım. Evet. Şöyle ben öncelikle minişleri sonra bakacağız. Öncelikle bir eşyamı göstereyim size. Pinypon evinden çıkan eşyamı göstereceğim. Önce bir kendisini görelim. Pinypon evimizi gelsin gelsin. Allah, çok kocaman. Uf, çok büyük. Bakın. Elim bunun yarısı bile kaplamıyor. Şöyle minişimi göstereyim mesela. Kapısı kendisi. Bu bayağı dev gibi bir ev. Uuu.
Evet, bu işte bunun içini de göstereyim. Bu dışı, şöyle balkonu. Bu da içi. Bu benim eşyalarımdan bir tanesi. Eşya değil de ev yani. Buralarda da eşyalar var zaten. <laughs> Orada kalan bazı parçalar, onları da göstereceğim zaten. Burası çatı katı gibi. Burada eşyalar falan koyuyoruz. Banyosu mesela. Burada bir eşyasını gördünüz zaten. Tablolar bile var yani. İşte mutfağı, kapısı. Burada güvenlik sistemi bile var Allah'ım. Bunu ben nasıl taşıyacağım? Bacası, penceresi. Bu böyle yana kayabiliyor arkadaşlar. Minişimiz mesela ulaşsın diye böyle bir ev. Ama bir kendisini gösterdik. Şimdi eşyalarına bakalım. Evimiz şurada bir dursun. Bu evimizin bir eşyası. Ben hızlıca şöyle bir geçeceğim arkadaşlar. Bu bir banyo gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu da bizim yemek masamız. Yine aynı evden. Bunu anlamamış olabilirsiniz. Bu bir televizyon. Burada arkalı önlü böyle çizgi film kartlarımız var. Buraya takıp çizgi film izliyoruz. Şezlong. Askılık. Yatak. Ayrıca yatağın bir parçası da var. Burada bu da iki yavru yatak yani. Yavru yatak yani ikili yatak. Mutfak arkası bu şekilde. Burada da ışık giriyor. Şöyle. Burası açık, açılıp kapanabiliyor içte böyle. Burada da aynı şekilde fırınımız var. Ve bulaşık makinemiz bu şekilde gösterdik. Köpek yeri, köpek kedi evcil hayvan yeri. Bunu ben diktim. Çok güzel bir yastık oldu. Lazımlık, tuvalet. Açılıp kapanabiliyor, göstereyim. Sehpa, yanında böyle telefon takılabilen yerleri var. Burada kumandası ve bilgisayarı var. Bunu da eşyalar kısmına göstereceğim. Şimdi nasıl anlatacağım bilmiyorum ama bu bir evin çiti. Çitleri var bu evin. Çok parçalı bu ya. İşte bu evin parçaları bu kadar. Şimdi ne geçeceğiz? Külşey Puppy Club'dan çıkan eşyalara geçeceğiz. Ama eşya dediğim şöyle bir şey göstereceğim. Öyle demeyeyim de setlerden. Şöyle yatak. Ben önce mobilyaları tanıtayım. Bu Piniponların da daha deminki. Bu Puppy Club'ın yatağı. Aynı zamanda şöyle bir şeyim bile var yani. Bu minişli bir alakası yok ama koymuşum. Ve size şöyle göstereceğim. Bu benim kendi yaptığım masam. Çok gerçekçi oldu diye ben koydum. Yoksa mesela şurada da bir masam var. Bu biraz böyle kağıttan yapıldığına benziyor. Table yazmışız. Bu da kardeşimin dersi için aslında ama minişler için kullanmıştım. Ama yeni bir masa yaptım daha iyi olur diye.
Evet, şimdi diğer evimize geçelim. Bu biraz daha küçük. Bu çok küçük bir ev. Bunun açımını yapmıştık. Hatta şöyle minişimizi de göstereyim. İçinden çıkan miniş. Burada Pinypon evinden çıkan şu arkadaşları tanıtayım. Bir saniye. Allah'ım. Burada. Çok tatlı. Saçı bile var bunun, Pinypon. Çok güzel. Evet, şimdi bunları da göstereceğim size. Bu kapısı açılabiliyor. İçine minişleri sığabilir kolay bir şekilde. Camları var. Ama bu bir sığınabileceğimiz ev değil ama kapı olarak ya da böyle küçük süs olarak da kullanılabilir. Ama kedimiz de var. Böyle. Diğer bir evimiz. Bu da Winx'in evi. Winx hayranı olan vardır. Biz eskiden izlerdik ama kaldırmışlar. Bu kapısı, bu yine açılıp kapanabiliyor. Çıkmış. Bu çok eski. Pencereleri bile kopmuş. Şöyle açılabiliyor. Bakın yani. Kanıt işte, kanıt. Kanıt pencere kopmuş. Ben evin için sonradan stickerlarla süsledim. Ve garajı bile var. Şöyle göstereyim. Çok güzel garajı da var. Bu da şöyle, ay açamadık. Açılabiliyor. Şu giriş kısmında mesela şöyle bir miniş geçemez ama kafasını sokup geçebilir. Ben bu evi bir videomda kullandığımı düşünüyorum. Kullanmadık herhalde. Bunu bir gün bir videomda kullanacağıma inanıyorum arkadaşlar. Buradan da bayağı güzel. Ha, kullandım, hatırladım hatırladım. Masum Apartman'da kullanmıştım. Tam şimdi hatırladım. Evet arkadaşlar, Allah, neden kamera siyah oldu? Heh, tam şimdi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelere geçelim. Binlerce minicik malzemeler var. Evet, bunlar da eşyalarımız. Şu silgiyi bir tane bir şeyde kullanmıştım bir videomda. Ama siz o videomu görmediniz çünkü kaldırmıştım beğenmedim diye. Rip mezar. Onu kaldırmıştım. Beğenmemiştim yani, olmamıştı gerçi. İşte bunlar malzemeler. Bazıları malzemeler değil, karışmış mesela şunlar. Oynarken karıştırmışız. Kendi yaptıklarım bile var. Şu sırayla bir tanıtalım. Mesela ne var? Hızlıca geçelim. Evet, çok güzel bir pasta. Gördüğünüz gibi. Bu Köşe Puppy Club'dan çıkmıştı. Ama miniş değil. Aslında miniş ama sahte miniş. Evet, bunu geçelim. Burada bir tane bir tarak var. Tarak, miniş tarağı. Miniş değil ama. Burada güzel bir Köşe Puppy Club'dan çıkan bardaklarımız. Kupamız, birinci kupası. Juice yazan meyve suyu. Binlerce meyve suyu var. Şöyle diğer meyve suları bakalım. Mesela gazoz içecek, gazoz içecekli. Mesela milk yazan bir tane süt. Bunu da ayrıyeten almıştım. Ayrıyeten satılıyor olabilirsiniz. Bunları bakalım. Mesela şöyle juice yazan şu arkadaşa benziyor. Acı sos. Bu acı sos, gerçek acı sos kutusu. Çok küçük. Bunu normal kullanıyorum. Burada da küçük su şişemiz var. Bir tane daha vardı su şişemiz. Nerede bulamadım. İki tane su şişemiz var. Bir tane biberonumuz var. Bunu kullanmıştık. Bunları geçelim ben. Şöyle bir tane çantamız var. Hatta dur, bir tane daha çantamız var. Bunun bir tane daha vardı ama bulamadım. Kaybolmuş sanırım ama şunu buldum. Gördüğünüz gibi bir tane daha çantamız var. Şöyle göstereyim. Bir sürü tabaklarımız var. Bunları ayrıyeten aldım. Bu Barbie'den çıkmıştı bana şu. Bu da ayrıyeten geldi. Bu da aynı zamanda Barbie'den geldi. Barbie'nin biresini görmüşsünüzdür. Bu ayrıyeten aldığım pasta. Ve minişlerden çıkan, LPS'den çıkan bir pasta.
Ve burada da köpek, kedi mama kapları. İki tane mama kabım var. Bunu tanıtırsın zaten şu küçük miniş evinden açımı. Bu da Köşe Puppy Club'ın. Bunları da koyalım. Bu da aynı zamanda Barbie yemek şeyini. Bu minişlere göre kullanmıyorum ama yeni bir eşya. Ve tabii ki de şunları göstermek istiyorum. Çok sabırsızlanıyorum. Burada kitaplarımız var binlerce. Miniş kitapları. Üzerinde gerçekten minişlerin resimleri bile var yani. Bir sürü. Bunları koydum. Bir tane Köşe Puppy Club'dan çıkan köpek maması. Yine aynı yerden çıkan bir stetoskop. Bir tane bir yemek masası setinden çıkan böyle karpuzu içine koyduğum bir tabak. Aa, bir tane daha çanta buldum. Bu da yine aynı şekilde bu evden çıktı. Aynı çanta. Barbie'nin ayakkabısı. <laughs> Nereden buldum bilmiyorum. Bu bir tane buzdolabına yapıştırılan şeylerden çıkmıştı. Kırılmıştı. Bunu onun yerine kullanıyorum arkadaşlar. Burada da böyle sabunluklar falan, böyle kozmetik ürünleri var. Bunlar da yine bu evden çıkıyor. Çok güzel ev. Teşekkür ederim. Bir bak bak ördek <laughs> banyodan çıkan şeylerden. Yine Barbie'den çıkan şu içeceklerden bazıları, bunları koyalım. Barbie'nin pizza şeyinden. Bir tane daha tabak. Kendim buradan yaptığım pastam. Şu evden çıkan pasta. Büyük evden çıkan. Ve aynı o evden çıkan da bir saat. Bir çiçek, süs çiçek arkadaşım hediye etmişti. Bunu kullanıyorum. Sürpriz buradan çıkan oyuncağım. Bunu süs olarak kullanıyorum kesinlikle. Bir kasa. Televizyon olarak kullanıyorum. Barbie'den çıkmıştı. Radyo. Küçük bir Legolardan çıkan parçalardan bir tanesi. Askılıkta kullanılan askılar. Böyle. Kendi yaptığım bir ekmek koluna paketlerden yapmıştım. Ve tabii ki de yine kendi yaptığım küçük minik sushilerim. Çok tatlı oldular. Bunları da koyalım. Ve aynı zamanda şöyle yaptığım hamburgerim de var. Küçükken hamurlardan yapardım ben böyle şeyler eşyalarım olmadığı zaman. Patatessiz olmaz tabii ki de, yani patates mutlaka olmak zorunda. Bir tane böyle bir şey buldum. Bu bir civciv tahterevalli oynuyor. Yanında bir tane daha vardı. Sürpriz yumurtadan çıkmıştı. Onu bir ara kullanmak istiyorum. Şaşırmayın. Evin içinden çıktı. <laughs> Tuvaletten çıkmıştı. Tuvaletin içinden çıkmıştı. Yine balıklar, havuç, köfte, kemik, ekmek, kılçık, et, çatal, bardak, tava. İşte bunlar tencere, tencere. Bunlar o büyük evden çıktı. İlaç Köşe Puppy Club'dan. Şu bilgisayarlar, bu büyük evden çıktı bilgisayarlar. Telefon, telefon da var aynı şekilde. Kumandayı sonunda buldum. Ve bu bizim arkadaşımızın tokası, kızın, şuradaki çıkan bebeğin tokası. Ve maymun ailesinden çıkan, minişlerden maymun ailesinden çıkan şapkası çok güzel. Ve bizim süslü kızımız dediğim bu kızın fotoğrafı. Arkada da kardeşi var. Kardeşim arkadaşım ne? Aynı evde yaşıyorlar. Tepsi. Kek. Hamurlardan yaptığım üzüm. Köfte. Tencerenin kapağı. <laughs> Tencerenin kapağı. Ödev ödev yazmışım şöyle. Helen adı. Helen yazdım. Bunu küçükken yaptım. Şöyle bir tane. Arkadaşlar bunun olduğunu anlarsınız inşallah. Bir tane bir maket yapmıştım. Kağıt maket. İnternetten buldum. Onun yanında verdi, yanı çıkıyor. İnternetten çıktısını aldım. Çok güzeldi. Bir LPS kanalına görmüştüm. Şimdi şaşırmayın arkadaşlar lütfen. Araba süsü, işte bisiklet süsü. Şaşırmayın, ben bunu küçükken minişlerin top olarak kullanıyordum. Hala da kullanıyorum. Ve kendi yaptığım yumurta paketim içinde yumurtaları görüyorsunuz zaten. Evet, geri kalanları çöp. Şu hariç. Bazı şeyler karışmış. Şu bardağı da koyalım. Tahtayı da koyalım. Bu da var.
Evet arkadaşlar, bizim bu eşya maceralarımız buradaydı. Bir de miniş şeyleri de yapacağız arkadaşlar ama onu gelecek zaman yapacağız. Bizim eşya maceramız bu kadar ama bunun devamı gelecek. Bu benim bir kısım gösterdiğim eşyalarım arkadaşlar. Bay bay.